Cosswater, yolculuğu daha hızlı ve daha çevreci hale getirmek için tasarlanmış otonom bir deniz taksisi. ETE, düğmesiz dokunsal parmak algılama teknolojisi. Kuberg Ranger, scooter hibriti, katlanabilir koltuklu elektrikli bir bisiklet. MOJIETU Lightning, yeni nesil gelişmiş hava pompası. Orcam My Eye, görme engelliler için üretilmiş, her gözlüğe takılabilen devrim niteliğinde bir cihaz. Aldeka Studio'nun yaptığı yeni tasarım orijinal bir Volkswagen Beetle'dan gerçekleşmiş. Cosswater, yolculuğu daha hızlı ve daha çevreci hale getirmek için tasarlanmış otonom bir deniz taksisi. Mucitleri tarafından yatay asansör olarak tanımlanan çapraz su taksisi, birincil amacı noktadan noktaya çapraz su yolculuğunu daha ucuz, daha hızlı, daha güvenli ve daha rahat hale getirmek için kendi kendine giden bir kapsül oluşturmak olmuş. Bir seferde 15 kişilik yük kapasitesine kadar taşıyabilen bu basit deniz aracı insanları bir platformdan diğerine su uzantıları boyunca hareket ettiriyor. Otonom taksi yollarda ve köprülerdeki tıkanıklığı azaltmak amacıyla nehirlerde, göllerde, adalarda ve kanallarda çalışmak üzere tasarlanmış. Cosswater sürdürülebilir enerjiye daha hızlı bir geçişi teşvik ediyor. Sistem tamamen elektrikli, kendi kendine sürdürülebilir güneş enerjisi ve bataryalarla çalıştırarak tamamen karbon nötr hale gelerek kamyonların, trenlerin, arabaların ve teknelerin yaratacağı karbondioksit emisyonlarını ortadan kaldırıyor. Çapraz su sistemi aynı zamanda hangi yerde kurulursa kurulsun yaşam kalitesini iyileştirmeyi amaçlamış. Sistem, işe gidip gelme sürelerini kısaltmaktan ve daha rahat seyahat sağlamaktan, kirlilikle mücadele, iş fırsatları yaratmaya kadar çeşitli yollarla topluluklar üzerinde olumlu bir etki sağlamayı amaçlamış. ETE, düğmesiz dokunsal parmak algılama teknolojisi. Düğmesiz bir kumanda. Bu kadar basit. ETE size oyun oynamanın daha iyi bir yolunu sunmuş. Düğme düzenini ezberlemeye gerek kalmıyor. Elinizi ağrıtacak ağır bir kumandayı tutmanıza gerek yok. Sadece kaydırıyor ve parmaklarla sorunsuz kontrolü ele alıyorsunuz. El hareketlerini harika bir şekilde sezgisel olarak güdümleyerek güzel bir deneyim yaşatıyor. Oyunculara ve kurumsal kullanıcıların dokunma gücüyle herhangi bir elektronik etkileşimi kontrol etmesine olanak tanıyan patentli parmak algılama teknolojisine sahip gelişmiş bir ürün. ETE, oyun oynamanın daha doğal bir yolu için bu teknolojiden faydalanıyor. Dışarıda duran düğmeli ağır denetleyiciler yerine parmaklarınızın her hareketine, kıvrılmasına ve dokunuşuna tepki veren mükemmel şekillendirilmiş bir kontrol yüzeyi elde ederek hassasiyeti en üst düzeyde algılayan bir ürün olarak kullanılıyor.
Oyunu parmaklarınızın her bir dokunuşu, hareketi, yakınlığı ve baskısıyla kontrol edebiliyorsunuz ve bir baş parmak izleme paneli gerisini hallediyor. VR deneyimleri daha insani hissettiriyor. Kuberg Ranger, scooter hibriti, katlanabilir koltuklu elektrikli bir bisiklet. Kuberg Ranger'in dünyanın ilk arazi motosikleti scooter melezi olduğu söyleniyor ve pnömatik bir koltukla eşleştirilmiş benzersiz düşük ağırlıklı yapı ile dikkatleri çekiyor. Bisikletin kendisi heyecan verici bir sürüş deneyimi sağlayan enerjisini uzun menzil kat ederken elektrikli batarya ile motorundan almış durumda. Kuberg Ranger'in benzersizliği her türlü arazide daha iyi denge sağlamak için ağırlık merkezini aşağıya kaydıran dayanıklı çelik yapısıyla başlamış. Bu hareket özgürlüğü sürücüye mutlak konfor içinde ayakta durma, zıplama ve hız yapma olanağı vermiş. Tamamen ayarlanabilir süspansiyon ile uzman 180 mm ön tekerlek çatal demiri sürüşe daha fazla yardımcı olmuş. Ön ve arkadaki isteğe bağlı bir ışık kiti ile büyük ön ve arka çamurluklar tasarımı tamamlamış. Yapısını tamamlamak için bir arazi motosikleti olarak yeniden tanımlayan tamamen uzanmış bir koltuktan yararlanıyor. Koltuk çok yönlü ancak rahat olarak tasarlanmış ve bir düğmeye basıldığında tercih ettiğiniz yüksekliğe çıkabiliyor. Ayakta dururken, sürerken çok ihtiyaç duyulan bir anda dinlenme sağlamak için gidonlarını ittiğiniz zaman hava ikmal koltuğu açılıyor. 50 millik azami hıza ulaşan Kuberg Ranger, sürücünün istediği güçlü deneyimi karşılamak için 14.000 wattlık bir motoru çalıştırıyor. Pil, sürüş tarzına bağlı olarak 60 ila 75 mil arasında bir aralığı desteklemiş. Ancak rejeneratif frenleme, kullanıcı yavaşladığında pilin %15'ine kadar şarj ederek menzilini genişletmeyi sağlamış. Hem voltaj hem de kapasite gidon üzerindeki küçük bir led olan ekran aracıyla gösteriliyor. MOJIETU Lightning yeni nesil gelişmiş hava pompası. Otomobil lastiğiniz gecenin karanlığında patlasaydı ne yapardınız? Yol kenarına çekip servisi mi çağırdınız? Bir benzin istasyonu veya garaj aramak için kilometrelerce uzağa gitmek için mi uğraşırdınız? Yerleşik basınç göstergesi olmayan geleneksel bir ağır hacimli hava kompresörü pompasıyla lastiği kendiniz şişirmek için mi uğraşırdınız? Bu karanlıkta şişirirken lastik basıncını kontrol etmeye devam etmeniz gerektiği anlamına gelir. Tüm bunlar değerli zamanınızın ve enerjinizin boşa harcanmasıyla sona erer. Ayrıca işi asla bitiremeyen çürük hava pompaları ile bisiklet lastiklerini ve topları şişirmek söz konusu olduğunda bile çok sinir bozucu olabilir.
Tüm bu karmaşık ve hantal hava kompresörü pompalarına veda etme zamanı gelmiş durumda. Kesinlikle şaşırtıcı ve çok işlevli, yüksek performanslı MOJIETU Lightning pompası araba lastiklerini, bisiklet lastiklerini, spor toplarını, plaj toplarını, yüzme halkalarını, havalı yatakları ve benzeri malzemeleri şişirmek için kullanılabiliyor. 150 psi'ye kadar güç sağlayan pompa çok başarılı olmuş durumda. MOJIETU Lightning taşınabilir ve tüm şişirme ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde düzenlenmiş bir cihaz. Bir otomobil lastiğini 9 dakikadan hızlı bir şekilde şişirmenin en kolay yolunu sunmuş. Otomatik basınç seviyesi algılama işlemiyle MOJIETU Lightning hassas, okunması kolay, dahili bir basınç göstergesine sahip olmuş. Basınç seviyesini otomatik algılayan cihaz LCD göstergesi ile daha hassas okumalar veriyor ve ayrıca karanlıkta gerçek zamanlı basıncı kolayca okumanızı sağlıyor. Önceden ayarlanmış basınçta otomatik durdurma MOJIETU Lightning lastiğin aşırı şişmesini önlemek için şişirme sırasında hava basıncının kolayca izlenmesine ve önceden ayarlanmış basınçta otomatik olarak durdurmasına olanak tanıyor. Böylece her zaman lastik basıncını izlemenize gerek kalmıyor. Bu yeni nesil hava pompası hafif, dayanıklı, kompakt, taşımak için son derece uygun ve çok az depolama alanı gerektiriyor. Arabanın torpido gözüne sığacak, motosiklet saklama bölmesine kolayca sığacak, bisiklete takılacak veya çantanıza sığacak kadar da küçük. OrCam MyEye, görme engelliler için üretilmiş, her gözlüğe takılabilen devrim niteliğinde bir cihaz. Görme engelliler için tasarlanmış bu cihaz, bir kitaptan, akıllı telefon ekranından veya başka herhangi bir yüzeyden anında metin okuyabiliyor. Yüzleri tanıyabiliyor, kendi başlarına alışveriş yapmalarına yardımcı olabiliyor. Böylelikle daha bağımsız bir hayat yaşamayı sağlamış durumda. OrCam MyEye, görsel bilgileri sesli, gerçek zamanlı ve çevrim dışı olarak aktarmış durumda. Kullanıcının gözlük çerçevesine manyetik olarak monte edilmiş ve bir onstan daha hafif olan OrCam MyEye, sezgisel bir işaret hareketiyle veya yalnızca kullanıcının bakışını takip ederek etkinleştirilen tek giyilebilir yapay görme teknolojisi. Eller serbest teknolojisini kullanıyor, akıllı telefon ve Wi-Fi'ye bağlantı kurabiliyor. Yüzleri tanımayı öğrenme kapasitesine sahip bu cihaz, aynı zamanda ürünlerin barkodlarını okuyabiliyor. Ayrıca saat ve tarihi de sesli olarak söyleyebiliyor. Teknolojinin mucidi Amnon Shashua, tüm bu gücü bu kadar küçük bir cihaza sığdırmak, bir fili küçük bir dolaba koymak gibi diyor. OrCam MyEye, disleksi gibi okuma güçlüğü çekenler için de faydalı bir ürün. Cihazda bir gazetenin başlıklarını veya bir menünün yalnızca meze bölümünü okumasını söylemek gibi kullanıcıların daha spesifik olmalarını sağlayan özellikler mevcut durumda.
Cihaz 48 ülkede mevcut görme engelli vatandaşların oy kullanmalarına yardımcı olmak için kullanılmış durumda. Aldecast Studio'nun yaptığı yeni tasarım orijinal bir Volkswagen Beetle'dan gerçekleşmiş. Meksika merkezli Aldecast Stüdyosu sevilen Volkswagen Beetle'ı alıp çamurluklarını havalı görünümlü bir kartele dönüştürerek görüntü paylaşmış. Wachowski adlı tasarımcı çamurlukları tip 1 modelden yeniden tasarlamış ve retro tarzda özel çerçeveli bir mini go-kart oluşturmak için parçaları bir araya getirmiş. Zeytin yeşili bir görünüme sahip araç, Volkswagen Beetle çamurluklarını, farlarını, dönüş sinyallerini alıyor ve bunları otomobilin kendine özgü yuvarlak şekline sahip bir go-kart aracına dönüştürüyor. Kırmızı çerçevesi çamurluğun yeşiliyle tezat oluşturuyor ve araca da çekicilik katıyor. Yuvarlak uzun bir gidon direksiyon sistemi görevi görürken orijinal krom yan aynalar klasik görünüme katkıda bulunmuş. 1930'larda tasarlanan sivil böcekler 2. Dünya Savaşı nedeniyle 1940'ların sonunda önemli sayıda üretilmeye başlanmış. Araba daha sonra dahili olarak Volkswagen Tip 1 olarak adlandırılmış ve sadece Volkswagen olarak pazarlanmış. Daha sonraki modeller Volkswagen 1200, 1300, 1500, 1302 ve 1303 olarak adlandırılmış. İlk üçü motorun deplasmanını belirtirken son ikisi model numarasından türetilmiş. Hepsi ve daha fazlası için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın.